Çekilme tamamlanır mı ayın birinde? 31 Ağustos malumunuz çekilme için son tarih. Kabil Havalimanı bu yüzden hala kaos burada devam ediyor. 1 Eylül'de Taliban havalimanına girer mi mesela? Ne olacak 1 Eylül itibariyle burada? Türkiye orada kalmalı mı? Taliban'ın değiştim imajı, bir imaj çalışması yapıyor şu anda bütün dünyaya. Biz eskisi gibi değiliz diyor. Bir makyaj var. O makyajın altından acaba ne çıkacak? Ayın 1'i itibarıyla yabancı ülkeler çekilmeyi, çıkışı tamamladığında Afganistan'da bu sorular yavaş yavaş cevap bulmaya başlayacak. Biz de işaretler neler bugünden yorumlanabilecek bunları konuşacağız konuklarımızla birlikte. Dış politika uzmanı Ali Çınar, Kültür Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hasan Köni bizimle birlikte. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığınız için.
Hoş bulduk efendim.
Hoş bulduk.
Sağ olunuz. Sağ olun bizimle beraber olduğunuz için. Şimdi Sayın Köni, size bu işin bölgesel dinamikler boyutuyla ilgili dönmek istiyorum. Ama Ali Çınar bize Washington'dan bağlanıyor şu anda. Biz hep Kabil ve çevresini izliyoruz. Haliyle sıcak yer orası diye. Ama çıkan ve böylesi çıkan da Amerika Birleşik Devletleri. Yani nereden bakarsanız bakalım bu çekilme hiç şık görüntüler sunmadı dünyaya. O görüntüler de uzun süre daha tartışılacak, konuşulacak. Ali Çınar, şöyle ki dün yayında da bahsetmiştim, Politico çok detaylı yazmış diye bu 5 günlük bir süreç var. Amerika'nın Afganistan'dan çıkışının gerçekleştiği o günlerde Washington'da tempo nasılmış? İşte efendim insanlar yaz tatiline çıkıyorlar diye ofiste olmayacağız e-maili yazanlardan tutun da işte bir anda rutin toplantıdan acil durum toplantısına dönen Afganistan gündemi, buna yönelik Biden yönetiminin nasıl bir sınav verdiği aslında bu çekilmeyle ilgili çok detaylı bir yazı vardı. 5 günlük bir kaos aslında bunun haberleştirilmesi. Çok şey söylüyor gibi görünüyor geleceğe de yönelik olarak. Ali Bey, siz konuştuğunuz kaynaklarınızla, kendi kaynaklarınızla Washington'da Biden yönetimi ne yapıyormuş, nasıl bir kaos yaşanmış, nasıl bir çıkış gerçekleşmiş, neymiş bunun perde arkası? Siz de bilgiler edindiniz bizim için, onları dinlemek isteriz, buyurun.
Evet, yakinen sahada Afşin Hanım, ben de Beyaz Saray'daki toplantıları takip eden birisi olarak Biden yönetimi çok hazırlıksız yakalandı açıkçası. Kabil'in düşmesinden dolayı 11 Ağustos Salı gecesinden başlayan ve 16 Ağustos'a kadar sizin de dediğiniz bu 5 gün tam Biden yönetimi için bir kabus oldu diyebiliriz. Yani işte Biden Camp David'e tatile çıkma hazırlığındaydı ki gitti. Yani kaos başladığında Biden bile bile aslında hafta sonu Camp David'deydi. Polo tişörtüyle dışarıda yürüyüş yapıyordu. O nedenle Biden yönetimine ciddi eleştiri var. Aynı şekilde Biden ekibinden de yani yavaş yavaş Taliban'ın Şehirleri alması ve Kabil'e yaklaşmasından dolayı ilk başta hafife alınan, daha sonra da acil olarak durum değerlendirme odasında Pentagon, Genelkurmay Başkanı olmak üzere en üst düzeydeki yetkilerin katılımıyla Biden'a bilgi vererek asker sayısının arttırımına başlandı. Ama hala Afgan yönetimi ve Afgan ordusu Kabil'i bırakmaz, Kabil düşmez ki bunu Biden o süreçte de söyledi. Biz güveniyoruz, 300 bin kişilik bir Afgan ordusu var, biz yetiştirdik tarzında. Yani çok hazırlıksız, çok plansız, hafife alınmış, daha sonradan işin ciddiyeti geç algılanarak önce 2000 sonra 3000 asker sevkiyatının yapıldığı ve Biden'a eleştirilerin artmasından dolayı Camp David'den pazar akşamı artık Beyaz Saray'a dönen bir Başkan Biden'ı gördük. Yani bu süreçte açıkçası Politico çok güzel değerlendirmiş. Yani dakika dakika nasıl Biden yönetiminin hazırlıksız yakalandığı ve son dakikada neler yapmaya çalıştığını güzel kaleme almış. Yani ben de tamamen katılıyorum. Biden yönetimine zaten kamuoyundan en büyük eleştiri ve Trump tarafından da plansız, programsız, öngörülemeyen, ciddiye alınmayan, istihbarat raporlarının dikkate alınmayan bir Biden yönetimi suçlaması geliyor son 2 haftadır da.
Peki, teşekkür ederim.